Hobbyland'in değerli takipçileri, hepinize merhaba. Ee, bugünkü videomuzun konusu saatler. Uzun zamandır bir saat videosu çekmiyordum ve bugün bir size saat videosu çekme kararı aldım. Saatler konusunda biraz sohbet edeceğiz ve e, asıl konumuz saate değer katanlar. Yani bir saatin değerli olması için ne olması gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim size. Öncelikle e, mailleriniz için ve ilginiz için çok teşekkür ederim. Gerek akvaryum konusundaki mailleriniz, gerek saatler konusundaki mailleriniz. E, hepsine cevap vermeye e, gayret ediyorum ve bugüne kadar da e, pek çok saat sever dostumuzu saat sahibi yaptık. E, her şeyden önce söylediğim gibi ben bir saat koleksiyoneriyim. Yaklaşık yirmi yıldır bir saat koleksiyoneriyim. Elimden geldiği kadar e, bir koleksiyon oluşturmaya çalışıyorum. Bunun yanında da tabii ki bu yirmi yılın getirdiği e, deneyimler sayesinde pek çok e, saat koleksiyoneri, saat satıcısı, saat üreticisiyle de irtibatlarımız oldu. Bunun neticesinde de e, sizlere yardım edebiliyorum. O yüzden e, elimden geldiği kadar hangi saati istiyorsanız modelini gönderdiğinizde, bütçenizi gönderdiğinizde o bütçeye göre nereden saat alabilirsiniz, e, yönlendirmeyi nasıl yapabiliriz, biz e, tedarik edebilir miyiz, e, biz kendimizi alırsak daha mı avantajlı olur? Bu konuların hepsinde sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım da bu konularda mutlusunuzdur. Şimdi e, konumuza nereden başlayalım e, diye düşündüm öncelikle. Öncelikle saatlerin tiplerinden başlayalım istiyorum. Hani saatlere değer katanlar derken bugün pek çok konudan e, bahsedeceğim size. E, öncelikle saatlerin çeşitlerinden bahsedebiliriz. Eskiden malum biliyorsunuz e, sadece kurmalı saatler dediğimiz saatler vardı dedelerimizin döneminde ve saatler bu kadar karmaşık değildi. E, tek bir saat olduğu için, kurmalı saatler olduğu için e, insanlar sadece kurmalı saatler kullanıyorlardı. Ve kurmalı saatlerin içerisinde bir yay ve dişli sistem var arkadaşlar. Bu saatler e, kurma kolu dediğimiz koldan kurularak aynı e, bir oyuncak mantığında düşünün. Bir içerisindeki yay bir sarım sistemiyle çalışıyor ve kurulduğu zaman e, saat çalışmaya başlıyor. Tabii kurmalı saatlerin e, dezavantajı nedir arkadaşlar? Kurmalı saatlerin dezavantajı e, saatler kurulduktan sonra bir süre sonra duruyor. Her kurmalı sistemde olduğu gibi. Bu yüzden e, bu saatleri doğru çalışması için yirmi dört saatte bir kurmanız gerekiyor. Peki saatin avantajı ne oluyor arkadaşlar? Kurmalı saatlerin değerli olmasının sebebi nedir? E, saati kurmadınız, saat durdu. Yıllar sonra kurdunuz. Saat e, güzel bir şekilde çalışır.
E, size sıkıntı yaratmaz. Bu açıdan da kurmalı saatlerin değerli güzel saatler olduğunu söyleyebiliriz. Artık tabii bu kurmalı saatler son dönemde çok fazla firmanın kurmalı saati yok. Biz bu saatlere vintage saatler diyoruz yani. Eski saatler anlamına geliyor. E, kurmalı saatlerden sonra otomatik saatler. Aslında bunlar mekanik saatler iki bölüme ayrılıyor arkadaşlar. Kurmalı saatler ve e, otomatik saatler olarak. Peki otomatik saatin kurmalı saatten farkı nedir? Otomatik saatin farkı bir dişli ve yay sisteminin dışında saatin hareket etmesini sağlayan bir rotor sistemi olması arkadaşlar. Ee, içindeki rotor vasıtasıyla saat siz sizin vücut hareketinizle hareket etmeye başlıyor. Otomatik saatler bu açıdan kurmalı saatlerden e, daha avantajlı oluyor. Çünkü sürekli kurmak zorunda değilsiniz. Tabii kurmalı saatlerde çok gelişmiş saatler, çok gelişmiş markalar var. Örneğin kurmayla yedi gün giden saatler de var ama bunlar binde bir, yani bunlar istisna olarak kabul edebiliriz. Ama otomatik saatlerde yirmi dört saatten yetmiş iki saate kadar güç rezervi sağlayabiliyorsunuz. İçerisindeki sisteme göre değişiyor bu. Tabii kurmalı saatlerin otomatik saatlerden diğer bir farkı nedir? E, Otomatik saatlerde e, içerisinde rotor olduğu için e, otomatik saatler daha kalın ve ağır saatlerdir. Çünkü içindeki parça aksamı çok daha fazladır. Ve e, otomatik saatlerde görürsünüz yirmi bir jewel yazar, yirmi iki jewel yazar. Bunlar da e, saat mekanizmasını birbirine bağlayan sentetik yakutlardır. E, değerli taş dediğimiz taşlar bunlar saatlerin içerisindeki. Otomatik saatlerdeki sistem bir rotor sistemi içerisinde döner ve sizin kolunuz hareket ettiği sürece, vücudunuz hareket ettiği sürece saat çalışmaya devam eder. E, bu açıdan otomatik saatler kurmalı saatlerden farklı bir sisteme sahiptir. Yaylı ve dişli dışında. Tabii e, sonrasında kuars dediğimiz sistemler, kuars saatler yani pilli mekanizmalar ortaya çıktı arkadaşlar. Pilli mekanizmalarda da işte gene Ronda dediğimiz bir sistem var. Kuartz var. E, E T A'nın pillileri var. Miyota'nın pillileri var. Aynı zamanda otomatik saatlerde de E T A dediğimiz mekanizmalar, başından beri konuştuğumuz kaliteli İsviçre mekanizmalar. E T A'nın muadili olan Sellita dediğimiz mekanizmalar. E, şu son dönemde e, çıkan Seagull dediğimiz mekanizmalar var saat sistemlerinde. E, bu otomatik saatlerin mekanizmalarını karşılaştırdığımızda arkadaşlar en değerli mekanizmanın in-house mekanizmalar olduğunu söyleyebiliriz. E, in-house mekanizmalar e, firmaların kendi üretimleri olan mekanizmalardır ama E T A mekanizmalar da birçok in-house mekanizmayla rekabet edebilecek durumdadır.
Bu yüzden e, İsviçre otomatik saat dediğimizde aklımıza ilk gelen mekanizmalar E T A mekanizmalardır. Bu sebeple bir saatin içerisinde E T A mekanizma varsa gene söyleyeceğim, o mekanizma, o saat değerli saatler kategorisine alınabilir. Tabi E T A'da da pilli ve otomatik olmak üzere iki tür mekanizma var. Onlara da değineceğim. Onun dışında pilli ronda dediğimiz bir mekanizma var. Japonların Miyota otomatik ve pilli mekanizmaları var. Şu anda saat konusunda saate değer katan çok şey var. Ama tabii ki saate ilk değer katan şey saatin görünümü. Şimdi siz bir saat koleksiyoneri değilseniz e, saatin ilk olarak tabii ki görünümüne bakacaksınız. Saat size ne hitap ediyor? Saat size neler veriyor? Saat çok güzel bir saat olabilir. E, çok değerli görünebilir ama çok basit bir saat de olabilir. Bunu nasıl anlayacağız? E, bunlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Biz koleksiyonerler olarak genelde özellikle biz otomatik saat hastaları saatin görünümünden çok içindeki mekanizmaya çok fazla değer veririz. O içindeki mekanizma bizim için çok değerlidir. Ee, eğer saat değerli bir mekanizmaya sahipse o bizim için değerli bir saattir. Ee, daha sonrasında saatin görünümüne önem veririz. Tabii ki herkes e, bu saati koleksiyon dışında koluna da takmayı düşündüğü için saatin görünümü çok değerlidir. Ama saatin görünümüne aldanmadan e, saat almak gerekir. Şimdi son dönemde Parnis gibi, Saver gibi hiç bilmediğimiz markalar var arkadaşlar. Bunlar e, artık Türk piyasasında da oldukça var. Bu saatlere kesinlikle aldanmayın. Bunlar Çin saatleri arkadaşlar. Tamamen bütün aksam Çin'de üretiliyor ve basit bir Çin mekanizmayla üretiliyor. Her otomatik saat değerli ve kaliteli anlamına gelmiyor. Otomatik saatler konusunda İsviçre, Almanya, İtalya ve Japonya e, çok önde mekanizmalar üretebiliyor arkadaşlar. İşte dediğimiz gibi E T A mekanizmalar İsviçre'de, Sellita mekanizmalar, Japonya'da e, Miyota mekanizmalar, Seagull mekanizmalar, bunlar otomatik saatler konusunda gerçekten değerli mekanizmalar sunabiliyorlar. Tabii bu otomatikler de kendi arasında e, ayrılıyor. İşte bizim e, E T A'da yetmiş yedi elli dediğimiz e, otomatik kronolu makineler, yirmi sekiz otuz dört dediğimiz e, kronometre olmayan makineler, e, çok fazla ayrımı var bunların. Saate e, değer katan bir unsurun e, dediğimiz gibi ilk görünüş olduğunu söyledik. İkinci olarak saati elinize aldınız. Saatin kurmalı, kurma kolunun vidalı tepe olup olmadığı saatin değerli noktalarından bir tanesidir arkadaşlar. Eğer o saatte vidalı tepe kullanılmışsa o saate biraz masraf yapılmış demektir. Bu da önemli bir nokta. Saat elinize aldınız. Saatin tabii ki her şeyden önce en önemli özelliği, saat orijinalse E, saatin bu değerlerine bakacağız ama saat orijinal değilse, saate biz e, E T A mekanizma deniyorsa mekanizmadan önce bazı detaylara bakmamız lazım. Ama replika bir saat alıyorsak arkadaşlar, replika saatte en önemli şey orijinaliyle aynı özelliklere sahip olması. Şimdi bu e, internet sayfalarında görürsünüz, tüm fonksiyonları çalışır derler arkadaşlar. Tüm fonksiyonları çalışan, çalışır denen bir saat kesinlikle orijinale yakın bir saat değildir arkadaşlar. Çünkü saatin orijinaline baktığınızda otomatik kronometreli bir saattir. Ama saatin replikasına baktığınızda eğer o saat bir E T A saat değilse saatin e, sadece içerisinde takviminin, saniyesinin düğmelerle çalıştığını görürsünüz. Bu saate değer katan bir özellik değildir arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi kurma kolunun vidalı olması gene saate e, değer katan özelliklerden bir tanesidir. Saatin camının safir olması, son dönemde bütün orijinal markaların safir cama döndüğünü söyleyebiliriz. Çünkü yüksek ömürlü, uzun ömürlü, kırılmaz ve çizilmez bir cam özelliği var safir camın. Saatin e, safir cam olması gene saat için önemli özelliklerden bir, bir tanesi. Ee, eğer bir saatte safir cam kullanılıyorsa o saat normal piyasa saatlerinden bir tık daha ileri kalitede diyebiliriz. Saati elinize aldınız, saatin çelik kalitesine baktınız. Saatte üç yüzlü ve dokuz yüzlü çelik kaliteleri vardır. Eğer saat dokuz yüz on dört L, dokuz yüz on altı çelik kalitesine sahipse gene bu saat e, değer katılmış bir saattir arkadaşlar. E, de, ne, ne dedik? Camı, çelik kalitesi, kurma kolu, bunlar saatin vidalı tepe, bunlar saat için önemli özellikler. Tabi saate çok farklı değerler katan özellikler de var. Bildiğiniz gibi e, kinetik saatler var. Kinetik saatler e, pilli ve kurmalı ve otomatik saatlerden biraz daha farklı çalışırlar. Kinetik saatlerde gene bir pil sistemi vardır. Ama o pil sizin e, vücut hareketinizde dolar ve sanki bir otomatik saatmiş gibi e, saat ondan sonra hareket etmeye başlar. E, bir de solar saatler var. Solar saatlerde biliyorsunuz son dönemde özellikle Citizen'da, Seiko'da kullanılan saatler, saat sistemleri. Bunlar da saatin içerisinde bir güneş pili olduğunu gösterir. Eğer bir saat solar, solar bir saatse güneş sistemiyle, yani güneşin enerjisinin doldurduğu pil sistemiyle hareket ediyor demektir. Ee, gördüğünüz gibi artık saatlerde çok fazla sistemler var. Bunun dışında G M T dediğimiz sistem var. Moonphase dediğimiz, Moonphase dediğimiz sistem var. Moonwatch e, saatler var. Radio kontrol saatler var. Bunlara da farklı bir videomuzda değiniriz. Ama bugün özellikle saate değer katan dediğimizde e, Bizim için, sizin için de önemli olması gerekiyor. Saate en çok değer katan şey saatin mekanizmasıdır arkadaşlar. Pilli mekanizmalarda e, saatin içerisinde eğer E T A pilli bir mekanizma varsa ya da in-house bir mekanizma varsa e, saatin değerli olduğu söylenebilir. Çünkü baktığınız zaman Hublot'ta, Tag Heuer'de, Longines'de de pilli modeller vardır ve çoğunda E T A sistemi kullanılır ya da in-house mekanizma kullanılır. Bunlarda E T A pilli mekanizma ya da in-house pilli mekanizma vardır. Ve bu mekanizmalar da değerli mekanizmalardır. Ama baktığımız zaman Longines'in e, pilli mekanizma bir saatini üç bin liraya alırken e, otomatik bir saatini altı bin liranın altında alamazsınız. Bunun sebebi de otomatik saatlerin içerisindeki sistemin pilli saatlerden çok daha değerli olmasıdır. Çok daha karmaşık bir sisteme sahip olmasıdır ve ayrı ayrı seksenin üzerinde, doksanın üzerinde, bazen yüz yirmi parçanın birleşiminden kaynaklanan otomatik saatler. O yüzden çok fazla aksam olduğu için pilli saatlere göre daha ağırdır. Ee, bu sebeple otomatik saatlerde son dönemde titanyum malzeme de tercih ediliyor. Ee, bu sebeple otomatik saatler e, çok daha değerli saatlerdir. Tabi otomatik saatlerin handikapı nedir arkadaşlar? Otomatik saat e, siz kolunuzun hareketiyle kullandınız, durdu, bıraktınız kenara. Otomatik saat durduğu sürece, e, içerisindeki sistemler çalışmadığı sürece aynı şeyi düşünün. Yatan bir arabayı düşünün arkadaşlar. Otomatik saatte e, bu sistemde gerilemeye başlar. Bu sebeple sürekli çalışan bir otomatik saatin çok daha doğru bir saati göstereceğini söyleyebiliriz. E, bu gerilemeler otomatik saat bakımları ile giderilebilir ya da otomatik saatlerin rotorlarını sürekli sallamaya ayarlı özel kutular vardır arkadaşlar. Bunları kullanabilirsiniz. Böylelikle otomatik saatiniz sizi nesiller boyu götürebilir. E, otomatik saatlerin en büyük güzelliği budur. Saat e, iyi bakıldığında e, ömürlük bir saattir. Sizi kesinlikle yarı yolda bırakmaz. Ve otomatik saatler dediğim gibi saat dünyasında e, mekanizma yönünden en değerli saatlerdir. Şimdi e, replika ve gerçek saat arasındaki değer farkını söyleyeceğim arkadaşlar. E, çoğu arkadaşımdan duyuyorum, işte dizel saat aldım, üç bin lira verdim. İşte Michael Kors aldım, iki bin lira verdim. İşte ne bileyim Tom, Tommy Hilfiger aldım, e, üç bin lira verdim. Arkadaşlar e, açıkçası maalesef üzülerek söylemek zorundayım ki siz saatin sadece markasına para veriyorsunuz.
E, alacağınız Tommy ile alacağınız Diesel arasında hiçbir kalite farkı yok arkadaşlar. Tabii ki kasa kalite farkı, e, kayış kalite farkı, kordon farkı, kurma kolu farkı olabilir ama mekanizma açısından baktığınızda arkadaşlar, e, şimdi burada bir şey söyleyeceğim, bana tepkiler de gelebilir. Ben Diesel'in pilli bir saati yerine e, içerisinde E T A makine kullanılmış, E T A'nın otomatik makinesi kullanılmış e, bir replika saati tercih ederim arkadaşlar. Eğer gerçek real E T A ise, yani gerçek İsviçre E T A ise, e, son dönemde İsviçre E T A'yı bulmak çok zor oluyor. Daha çok eski saatlerde karşılaşıyoruz. Ama replika bir E T A e, sizin piyasada bildiğiniz Diesel, Tommy, işte Michael Kors, e, ne bileyim işte daha farklı e, Adidas, işte Scamey gibi birçok markadan çok daha değerlidir aslında. Her ne kadar orijinal olmasa da içinde E T A mekanizma olduğu sürece arkadaşlar bir saat orijinaldir. Bunu büyük bir iddia ile söylüyorum ve her zaman da söyleyeceğim. Bir saatin içerisinde E T A mekanizma varsa benim için o saat orijinal bir saattir. Yani orijinal de demeyeyim, değerli bir saattir. Piyasadaki birçok saatten de değerlidir. Bazen bana yorum yazıyorsunuz, işte replika saat alacağına git Casio al, git Seiko'nun Seiko beşini al. Evet arkadaşlar, Seiko beşini de alabilirsiniz. Seiko beşin beş yüz liraya da modeli var. beş bin liraya da modeli var. Yani benim şu an kolumda Seiko'nun Prospex dediğimiz bir saati var. Radio kontrol bir saat bu arkadaşlar. Bu saatin şu an piyasa fiyatı bildiğim kadarıyla beş bin liranın altında değil. Seiko'nun da böyle çok değerli saatleri var. Citizen'ın da aynı şekilde beş yüz liraya da saati var. on bin liraya da saati var. Ama burada söylediğimiz bu değil arkadaşlar. Burada söylediğimiz bir saatin içinde E T A mekanizma varsa, gerçek E T A mekanizma varsa bu saat değerli bir saattir. Artık son dönemde E T A bulamıyoruz, Sellita buluyoruz. Sellita da E T A kadar olmasa da değerli bir sistemdir. Değerli bir makinedir. Seagull mekanizmalar orta derece değerlidir. Miyota makineler Japon kalitesine göre oldukça değerlidir. In-house mekanizmalar zaten firmaların kendi markalarıdır, kendi üretimleridir. Oldukça değerlidir. Şimdi diyeceksiniz ki e, Hublot aldım, E T A e, aldım dört bin liraya. E, bu saatin e, normalde orijinali kırk bin lira. E tabi o kırk bin lirayı veremiyorsunuz. Verenleriniz mutlaka vardır ama veremeyenleriniz daha çoğunlukta. O kırk bin lirayı veremediniz. Saatin Ama o saati de beğeniyorsunuz. O saati eğer gücünüz yetiyorsa E T A alın arkadaşlar. Gerçek bir E T A alarak aldığınız o saati orijinalinden hiçbir fark olmadan zevkle kullanacaksınız. Sadece adı orijinal olacak. E, markaya kırk bin lira vermiş olmayacaksınız. Saate dört bin lira verip onu kaliteli olarak kullanacaksınız. Çünkü içinde E T A varsa arkadaşlar, inanın bana e, o saatin orijinalinde de E T A kullanılmış olabilir. Burada bir örnek vereyim. E, Seven Friday diye bir marka var arkadaşlar. Saatleri e, oldukça moda. Çok da güzel saatleri var. Saatin orijinali Miyota makine kullanıyor. Japonların Miyota makinesini kullanıyor. Çünkü İsviçre üretimi bir saat değil arkadaşlar. Ama saatin piyasada çok fazla replikası var. E, pilli replikalarından bahsetmiyorum. Pilli replikalardan uzak durun arkadaşlar. Özellikle söyleyeyim. E, eğer değerli bir saat almak istiyorsanız her şeyden önce otomatik bir replika alın arkadaşlar. Eğer otomatik replikanın da e, E T A'sını alamasanız bile aldığınız otomatik replika her türlü pilli replikadan daha değerli olacaktır. E, bunu içindeki mekanizmayı bilerek söylüyorum arkadaşlar. Bunun dışında da dediğim gibi Seven Friday'in arkadaşlar otomatik mekanizmalarını, otomatik replikalarında da Miyota kullanılıyor arkadaşlar. Orijinalinde de Miyota kullanılıyor. Replikasında da Miyota kullanılıyor. Çünkü farklı bir mekanizmayla saati çalıştıramıyorsunuz otomatikte. Bu sebeple şimdi burada ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki Seven Friday orijinal almak istersiniz. Ben de orijinalini koleksiyonuma katmayı tercih ederim. Ama orijinalini alamıyorsanız Seven Friday'i alıyorsanız aldığınızda replikasını, otomatiğini aldığınızda muhtemelen içindeki makine Miyota olacak arkadaşlar. Yani aslında e, orijinal olmayan orijinal bir saat almış oluyorsunuz. E, E T A'da da E T A aldığınızda arkadaşlar her ne kadar saatin orijinalini almasanız da çok değerli bir saat almış oluyorsunuz. Bu sebeple eğer E T A saat buluyorsunuz arkadaşlar, o E T A saati piyasadaki Casio'larla, işte Seiko'nun belli modelleriyle, Tommy ile, Michael Kors'la, aklınıza gelecek birçok Kot markasıyla, Kot markasının ürettiği, spor ayakkabı markasının ürettiği saatle kıyaslamayın. E T A bu işin temelidir. İsviçre'dir ve hala İsviçre'de Tissot gibi Omega'nın belli modellerine, Versace'ın belli modellerine, e, Lucien Piccard'ın belli modellerine, e, Weiner'in belli modellerine ve birçok üst segment e, saat firmasının belli modellerine mekanizma veren firmadır. E, bu sebeple şu an Swatch grubuna aittir E T A ama değerini hiçbir zaman yitirmemiştir. Bir saat içerisinde E T A mekanizma varsa o saat değerlidir. Bir saat iyi bir çelik kalitesine sahipse o saat kısmen değerlidir.
Şimdi piyasada son dönemde şeyler de var. Onları da çok araştırdım arkadaşlar. Özellikle bu dolap gibi, gardırop gibi uygulamalarda, sahibinden nokta com gibi uygulamalarda görüyorsunuz. T A G Heuer'in Duty Free'den alınan, yani Duty Free'den alındığı söylenen orijinal olarak satılan saatleri var arkadaşlar. Ee, bu saatler orijinal değil.